Gençlik ve Spor Bayramımızı yeterince kutlayamadığımızdan dolayı belediye olarak bu bayramda da böyle bir bisiklet turnuvasıyla bayramımızı beraber kutlamak istedik, arzu ettik. Daha önce yaptığımız böyle bisiklet turlarını tekrar bu bayramımızda coşkulu bir şekilde yapmaya çalışıyoruz. İnşallah burada toplanacağız birazdan meydanda bir belirli bir güzergahla Sette'ye doğru gideceğiz. Bayraklarla beraber coşkulu bir şekilde 19 Mayıs'ı milli mücadelenin Samsun'da başladığı tarihi bugün tekrardan coşkulu bir şekilde kutlayacağız.
Büyük ihtimalle 10, 15, 15 çok gider.
Evet gençler.
Gel yanıma gitme. Aha resim çekiyoruz. Gel.
Sayın Milletvekilim, Belediye Başkanım, 19 Mayıs 1919'da Türk milleti için büyük bir adım atıldı. Kurtuluş mücadelesi Samsun'da başladı. Bugün gençliğe armağan edildi. Bayramınız kutlu olsun. Atamızın izinde aynı ruh ve şuurla, milli mücadele ruhuyla çalışmaya, onun izinden gitmeye devam ediyoruz. Hepinizin tekrar bayramını kutluyorum.
Değerli gençler, başka bir ülke yoktur ki gençlerine bu kadar önem versin, değer versin. Atatürk'ün ilke ve inkılapları çerçevesi içerisinde bizler geleceğimizin teminatı olan gençlere bu bayram armağan edildi. Bayramımız kutlu olsun, hayırlı olsun.
Sayın Milletvekilim, değerli belediye başkanım, çok değerli katılımcı.
Değerli katılımcılar, lütfen maske mesafe kuralına uyalım.
Vekilim, önce bir üçümüzü alalım.
Muhammed. Sen benim yanımda dur ya. Sen benim yanımda dur ya.